Evet, haberler bitmiyor haberler. Şimdiki haberimiz STEPN Go için geliyor. Bugün STEPN Go için yeni bir güncellenme yayınlandı, yama yapıldı. Bunun haberini ben size çok daha evvelinde vermiştim ve demiştim ki ileriki günlerde bir yama gelecek ve bu yamayla birlikte Mint'in aktif edileceği duyurulacak demiştim ki işte bu yama tam olarak da o yama. Hemen bakalım. Ne demiş? We made a couple of change. Bir, birkaç tane e, değişiklik yaptık alfa testi için demiş. Şimdi siz mint yapabilirsiniz ve bu mint yapma işlemi sırasında da sağ ve sol tek olmasına gerek yok. İki sağ iki sol ile de mint yapabilirsiniz. Ayrıca dokuz level'dan on level'a geçerken G M T istemeyecek, sadece Cicit isteyecek demiş. Bu özel kurallar sadece alfa testi için geçerlidir demiş. Ondan sonra gidelim. Bakalım bakalım bakalım, biz sizinden gelen geri dönüşümlere göre artık ana ayakkabınız için kilitleme fonksiyonu sunuyoruz demiş. Bu durumda en son kullandığınız, en son yürüyüş yaptığınız ayakkabınız otomatik olarak kilitli olarak seçilecek ve ana ayakkabınız olacak demişler. Evet arkadaşlar, mint açıldı. Aya, ayakkabıyı kilitleme seçeneği geldi. Bu kilitleme seçeneği yanlışlıkla bu ayakkabıyı yakıp enerji elde etmemeniz için yürüdüğünüz ayakkabıyı yakamıyorsunuz. Birkaç da değişiklik yapmışlar. Zaten dokuzdan ona geçerken cicit e, G M T istemesini daha önceden kaldırmışlardı. Artık mint aktif oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bay bay.